Evet arkadaşlarım, merhabalar. Bakın daha evvel başlayıp da yarım bıraktığım bir portföy çantayı anlatmak istiyorum size. Ben bunu böylece bırakmışım. Şimdi yünlerimi karıştırırken onların arasında buldum. Sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Güzel bir örnek bence. Portföyde de çok güzel duruyor. Bunu biraz daha 3 tane falan daha uzatıp şöyle diyeyim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 tane daha yeterli. Ondan sonra da üstüne sık iğneyle ağız yapar, fermuarını dikerim arkadaşlar. Tabii ki o sık iğneye geçişimizde sizlerle paylaşırım. Şu anda örneğimiz 9'un katlarından oluşuyor arkadaşlar. Şöyle 9'un katlarından. Her bir boğum 9 tane. Şöyle sayarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane boğum olmuş. Demek ki ben bunu 90 zincirin üstüne kurmuşum. Şöyle ki hatırladığım kadarıyla şuraya 39 tane zincir çektiğimi hatırlıyorum. Üçer tane köşelerden biliyorsunuz ufacık bir köşe yapıyoruz. Düz olmasın diye. O zincirin üstüne arkadaşlar ikili trabzan. İkili trabzan yapıyoruz. Her bir zincirin üstüne ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bunlar bir sıra sık iğnemizin üstüne tabanı kurduk. Onun üstüne her bir sık iğnenin üstüne ikili trabzan yapıyoruz. İlk ikili trabzanımızı çektikten sonra bir tane zincir çekiyoruz. Bakın şuradaki olduğu gibi ikili trabzan, sonra üstüne bir tane zincir, öbür tarafa geçiyoruz. Bu trabzanlarda hiçbir şey yok. Sadece trabzan. Bu trabzanların sayısı 90'ı buldu mu örneğimizi, bu büyüklükteki bir örneğimizi kurmuş olacağız arkadaşlar. Daha büyük yapmak isteyen 9 tane trabzanı fazlalaştırması lazım. Yahut 9 tane zincir daha ilave etmesi lazım. Bu ufak bir portföy olacak. Şimdi bu 9 zincirin üstüne bakın anlatıyorum. 3 tane İkili trabzanın üstüne 3 tane böyle önden almalı ipliğimizi şimdi yukarıda göstereceğim ben size. Önden almalı ikili trabzan çekiyoruz. Şudur. Tekrar başını doluyoruz. Gene önden alıyoruz. Şu şekilde. Gene ikili trabzan çekiyoruz. Gene başını doluyoruz. Gene trabzanın önünden bakın alıyoruz. İkili trabzan çekiyoruz. Bu 3 tane. İlk başlangıcımız böyle. Bu ilk trabzanı çekerken bir tane zincir bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sonra bakın 3 taneyi bitirdik. Arada 1, 2, 3, 4. boşluğa bakın 3 taneyi bitirdikten sonra 4. boşluğa 1 trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan. 4. boşluğa gene tığımızın başını doluyoruz. İkili trabzan çekiyoruz. 3 tane ikili trabzan çekiyoruz arkadaşlar. Aynı boşluğa. Arada bir zincir bırakıyoruz. Gene 3 tane çekiyoruz. Aynı boşluğa bakın. Şu V'leri yapıyoruz. Ondan sonra bakın. Battığımız trabzanı sayıyoruz. 1, 2, 3 tane bırakıp 4. trabzana gene aynı işlemi yapıyoruz. Başını doluyoruz. Göbeğinden önden batıyoruz. İkili trabzan çekiyoruz. Gene aynı şekilde başını doladık. Üçlü trabzan, üçüncünün ortasındakine ortadan batıyoruz. Bakın bu üçlü ortadan bakıyoruz, basıyoruz, ikili trabzan çekiyoruz. Aynı şekilde 3 tane. 3 tane bitirdik. Bakın 1, 2, 3. Dördüncünün boşluğuna gene ikili trabzan, 3 tane ikili trabzan çekiyoruz. Arada bir zincir, bir üçlü ikili trabzan gene yapıyoruz. Başını doluyoruz. Bu arada zincir yok. Başını doluyoruz. Gelen trabzana göbeğinden batarak şu şekilde ikili trabzan. Göbeğinden batıyoruz. İkili trabzan. Bu şekilde bütün çepeçevre bu başa kadar geliyoruz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi buradan ben size tekrar göstereyim. Bakın bu göbeğinden battım aşağıkinin. Şimdi burada bir zincirimiz vardı attığımız fazladan. Şimdi ilmeğimi oraya bağlayacağım. Pardon. Şurası. Evet. Bağladım.
Şu boşluğu çekeyim. Aralık kalmasın orası. Bağladım. Kaydırdım ilmeğimi. Şimdi bakın buraya geldik. Bu baş hep başladığımız yer. Şöyle hafif çekiyorum. Başını doluyorum. Bakın göbeğinden girdim. Buraya gene 2'de çıkacağım arkadaşlar. 1, 2. Bu başa bir zincir daha çekiyorum. İlmeğimi de işaretleyicimi de buraya takıyorum arkadaşlar. Artık zaten bu geldiğiniz zaman buranın boşlukta olup göreceksiniz. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Gene başını doluyorum. Bakın. Bu direklerin göbeğinden battım. Gene ikili trabzan yapıyorum. Gene doladım başını. Bakın göbeğinden battım. Pardon, burada bir bunu çekmemişim. Tekrar doladım. Bakın. 1, 2 de çekiyoruz trabzanımızı. 3 taneyi yaptık arkadaşlar. Şimdi başını doladım. Geldim buradaki boşluğa. Bunu bir sıra gittiğimiz zaman bu zaten örnek kurulmuş oluyor. Kendiliğinden düzgün bir şekilde çıkıyorsunuz. Böyle gene hep ikili. Buraya 3 tane yapıyoruz. Evet. İpim ters tarafta kaldı. Şöyle çekelim birazcık. Evet. Bakın 3 oldu. Araya bir zincir çekiyorum. 3 taneden sonra tekrar bu boşluğa gene 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Evet. Şimdi arkadaşlar gene geldik. Bakın burada başka bir işlem yok. Sadece buraya 3 tane ikili trabzan, ortaya bir zincir, 3 tane ikili trabzan. Direkt tığımın başını doladım. Buradaki trabzanın bakın önden girdim. Gene buraya da bir ikili trabzan yaptım. Gene başını doladım. Bu boşluğa girdim.
Başını doladım. 3 tane direğimi yaptım. Evet, bakın. Şimdi bir tane daha yapalım. Ondan sonra zaten aynı örnek dolana dolana gidiyor arkadaşlar. Bir, başını doladık. İki seferde çekiyoruz. 2, üçüncü, 3 tane oldu. Bu araya bir tane zincir çekeceğiz. Bir zincir. Aynı yere devam ediyoruz. Gene 3 tane ikili trabzan. Benim iplerim çok eskiden elimde olduğu için arkadaşlar biraz sert. Şimdiki ipler çok yumuşak. Böyle zorlanmayacaksınız. Evet, bakın. Gene üçlü yaptık. 3 tane ikili trabzan. Araya bir zincir çektik. 3 tane ikili trabzan. Direkt başını dolayıp gene direklerimizi göbeğinden giriyoruz. İki seferde çıkıyoruz. Başını doladık. Göbeğinden içeri çıktık, girdik. Evet. Gene 3 tane. İşte çok basit ama güzel bir örnek arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bu biraz daha buhar ütüsü istiyor. Daha hiç ütülenmemiş arkadaşlar. Evet. Çok kolay aslında. İlk zaman ilk şeyde belki şaşırabilirsiniz ama bu altta atılan ikili trabzanların üstüne örnek kurması çok kolay. Çünkü hep sayılı, bakın arkadaşlar. Tekrar edeyim burayı. 3 tane trabzanın ilk trabzanların göbeğinden giriyoruz. İkili çekiyoruz. Başını doluyoruz. Gene göbekten giriyoruz. Gene ikili. Başını doluyoruz. Gene direkten girip göbekten girip ikili trabzan. Bu arada direkt bakın. Bu üçüncü trabzandan sayarsam 1, 2, 3, 4. Ama oradan saymıyorum ben. Buradan sayıyorum. O trabzanları ayırıyorum. 1, 2, 3. Üçünden sonra gelen boşluğa, trabzana değil, boşluğa 3 tane ikili trabzan. Ortada bir zincir, 3 tane ikili trabzan. Direkt başını doluyoruz. Tekrar direkleri göbeğinden batıp ikili trabzan çekiyoruz. Bu kadar basit. Buraya dikkat ederseniz örnek kurulduktan sonra zaten aynısı devam ediyor arkadaşlar. Dönüyoruz, dolaşıyoruz. Buraya gelip buraya bağlantımızı kuruyoruz.
Devam ediyor örneğimiz tekrar aynı şekilde. Bakın buraya bağlayacağız. Evet. Şimdi biraz daha ben çıkayım. Sık iğne bölümüne geldikten sonra buradaki sık iğneleri nasıl yapacağımızı göstereyim. Sonra çantamız o şekilde bitecek. Evet. Umarım yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın ben çantamın boyunu ayarladım. 10 gibi demiştim ama bakın 12 tane ancak ideal boy oldu enine göre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra. 12 sırada tamamladım. Şimdi kenarının nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu ağza sık iğne gideceğiz. Bu yuvarlıkları düzelteceğiz arkadaşlar. Ben bir sırasını gittim. Şimdi ne yaptığımı şurada bakın bir yükselti yaptım. Şimdi bu yüzünde size göstereceğim. Ondan sonra zaten düz sık iğne örüp gideceğiz. Onun da genişliğini size bırakıyorum. İki parmak mı istersiniz, bir parmak mı istersiniz? Astar yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü bunu ben kendim kullanacağım. Astara gerek duymadım. Şöyle bir çıtçıdım var elimde. İçine fermuar da takmayacağım. Daha pratik bir şey olsun diye. Böyle bir çift taraflı takacağım. Çıt çıtımından ağzını kapamış olacağım. Bu bir geniş olduğu için arkadaşlar. Sizin böyle bir şeyiniz yoksa internette çok var. Fermuar da takabilirsiniz. Astar da yapabilirsiniz. Ama ben böyle kendim kullanmayı tercih ettim. Şimdi arkadaşlar her bir sık iğnemizin içine birer tane daha sık iğne yapıyoruz. Bakın 1, 2. Şu boşluğu atladım. Şuna atladım. Yanına devam ediyorum arkadaşlar. Bakın her birinin içine birer tane sık iğne yaptım. Şimdi bu çukurdaki yerimize geldik. Başını doladım. Buraya da çakma sık iğne yapacağız arkadaşlar ki biraz bunu yükseltelim. Bir tanesini batırdım. Pardon, burada çekmemişim tam. Evet. Başını doladım. Bir tanesine batırdım. Üçünü birden çektim arkadaşlar. Evet. Gene aynı şekilde bu direklerimin üstüne bakın. Üçünü birden çekiyorum. Bir daha 3 tane.
Başını doladık, bir seferde çektik. Bakın burası yükseldi. Bu bir daha sırada normale dönecek. İki sıra daha üstüne gittik mi normale dönecek arkadaşlar. Devam ediyoruz buradan. Gene bir tanesinin üstüne. Gene bir tane daha. Burada 3 tane zaten. Arayı atlıyorum. Bakın gene burada tel ayrılmış, tam çekmemişim. Şöyle yapayım da telini de beraber alalım. Evet. Buna normal sık iğne devam ediyoruz. Başını dolamadan yanlışlık yaptık. Evet. 1, 2 aldık. Bu üçüncü oldu. 1, 2, 3. Bu aradaki bir sık iğneyi atlıyorum arkadaşlar. Aradaki bir zincir bırakmıştık ya bu üçlü trabzanların arasında. Devam ediyorum. Gene geldik. Bakın başını doladım. Bir seferde çekiyorum. Başını doladım. Bir seferde çektim. Başını doladım. Bir seferde çektim. Yine devam ediyorum. Bu üç tane. 1, 2, 3. Bir taneyi atlıyoruz, aradaki boşluğa devam ediyorum. 1, 2, 3. Gene geldim. Zaten bu sonuncu arkadaşlar. Başını doluyorum. Bir seferde çekiyoruz. Çakma sık iğne. Başını doladım. Ya da yarım trabzan da denebiliyor. İplikler birbirine dolanıyor maalesef. Gene geldim. Bir tane daha yaptım. Şimdi gene devam ediyorum. Bu artık arkadaşlar döne döne buraya bir işaret koyun. Yahut da sayılan da bulabilirsiniz. Böyle bakın. Her yaptığımız sık iğnenin başına tekrardan sık iğne yapıyoruz. Burası da zaten yükseldi arkadaşlar. Şimdi o zaten bunun üstüne bir sıra daha gittik mi tamamen orası normale dönecek. İkinci sefer çakmasını sık iğne yapmamıza gerek yok.
Böyle devam edeceğiz arkadaşlar, döne döne. Bakın zaten yolunu buldu. Burayı isterseniz 3 sıra, isterseniz 4 sıra, sizin keyfinize kalmış bir şey. Ama ben gene şöyle iki parmak gibi yapmayı düşünüyorum. Zaten bittiği zaman arkadaşlar, zaten şu anda size anlatacak bir şeyim yok. Tamamen bitirdiğim zaman görselde ne kadar yaptığımı görebilirsiniz. Evet, sizlere kolay gelsin. Çok kolay, basit bir örnek ve bence çok güzel duruyor. Yapın, güle güle kullanın.